Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda yine sizlerleyiz. Sizlere kanalın ekranlarının yeni dizisi gelin dizisi yeni bölüm görüntülerini getirdim arkadaşlar. Gelin dizisi müthişem bölümleriyle devam etmektedir. Gelin dizisi yeni bölümden gelen özel görüntüleri, müthişem kamera arkası ve sitten gelen görüntüleri sizlerin sizler için sunuyorum. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar gelin dizini beğeniyorsanız da kanalımızı takipte kalın. En yeni görüntüler, en yeni haberler kanalımızda bulunmaktadır. Gelin dizisinin başrol oyuncularından gelen müthişen görüntüleri sizler için sunuyorum.